Dostlarım, hepinize merhabalar. Mutlu geceler diliyorum. Nasılsınız? Ben iyiyim. Ee, sadece duygusalım, duygu yüklüyüm. Ee, bu kez evimin başka bir köşesinden sizlere sesleniyorum. Ee, yani tam iki saattir burada böyle sallanarak, dinlenerek, ee, düşündüm, düşündüm, düşündüm. O kadar güzel bir şey ki anlaşılmak ve sizler gibi güzel kalplerle bir arada olabilmek. Çok değerli, biliyor musunuz? Beni e, çok ama çok mutlu eden iki şey anlatacağım sizlere. Biliyorum ki e, benim mutluluğum sizleri de mutlu eder. Çünkü benim yanımda öyle güzel kalpli, sevmeyi bilen insanlar var. Canlarım, akşam, dün akşam e, internetim biliyorsunuz e, hızlandırmıştım. <coughs> Biliyorsunuz hızlandırmıştım bir tanelerim. E, size vlog yüklerken tekrar yavaşladığı için internet sağlayıcımı aradım. Biliyorsunuz ben T T Net kullanıyorum. Sınırsız. Daha önce söylemiştim. Ee, orada karşıma çıkan müşteri temsilcisi e, kardeşim, bayan, e, ismini kendisi yorumlarıma katıldığı zaman söylerim. Şimdi kendisinden izin almadım. E, bir şey demez ama yine de kendisi yorum yaptıktan sonra açıklarım. D harfiyle başlıyor. Ee, internetle ilgili sorunumu çözdü. Sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bu arada da bir espri geçti aramızda ee, ve YouTube kanalımı sordu bu esnada. Ee, ben de söyledim. Kendisi hemen abone oldu. O kadar mutlu oldum ki. Ee, yani bana söylediği sözler, e, anlayışı, sevgi dolu kalbi, e, müşteri hizmetleri temsilcisi değil de sanki e, hayalini kurduğum, olmasını istediğim, böyle bir ailem olsaydı dediğim kişiydi. Sana çok teşekkür ediyorum canım. Sen kendini biliyorsun. Ee, gurur duydum gerçekten. Çok teşekkür ediyorum. Beni çok ama çok mutlu ettin. Ee, yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Güzel kalbinden öpüyorum.
Kocaman kalpler gönderiyorum sana. Evet, gelelim beni ikinci e, mutlu eden konuya. <coughs> Çok kıymetli ve iyi ki gelmiş dediğim, iyi ki ama iyi, iyi ki gelmiş dediğim takipçim, canım Elif'im. Evet, bunu kalbimden geldiği için böyle söylüyorum. Canım Elif'im, sadece beni anlamak değil, adeta sen benim ruhumu okumuşsun. Kendimi bu denli anlaşılmış hissetmek gerçekten paha biçilemez. Gerçekten paha biçilemez. Ne desem bilemiyorum. Beni benden iyi anlamış ve anlatmışsın canım Elif'im. Kelimelerin e, ruhuma ve kalbime dokundu. Bu arada ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Canım, bana böyle güzel hissettirdiğin için sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Teşekkürler bir tanem. Teşekkürler güzel kalplim. Teşekkürler can bağım. Öyle duygu yüklüyüm ki yazdığın o iki yorumu öylesine kalbime yükledim ki sadece onunla da kalmayacağım. Onları böyle çıkartıp küçücük çerçevelerle evimin en güzel yerine asacağım. Evet. Çünkü ee, beni bu kadar güzel anlatan, bu kadar güzel anlayan ilk insansın. Çok teşekkür ederim. <coughs> Canlarım. Evet, bu duygu yüklü ee, saatler ve zamanlar geçirdiğim anlar. İnanın, işte bu kadar kolay bir insanı mutlu etmek, sevmek, iyi hissettirmek. Bu kadar güzel ve bu kadar kolay canlarım.
Yani ee, sevmeyi bilmeyen insanlara yazıklar olsun. Bazı insanlara ne yaparsanız yapın canlarım, sevginizi de gösterseniz, hissettirseniz, tüm iyiliğinizle de hareket etseniz, insansınız evet, sizin de hatalarınız olabilir ama biraz da karşı taraf fazlasıyla teşvik ediyordur sizi. Ondan sonra da sen suçlusun, sen hatalısın. <clears throat> İşte bu tarz insanlara, bu tarz kalbi kararan insanlara empati ve sevgiyi öğretemezsiniz canlarım. Çünkü her bahçe kendi çiçeğini açar. Bunlar özünde ve kalbinde yoksa, takma akılla, söylemlerle bunu öğretemezsiniz maalesef. Kahvemi yaptım. Sigaramı, suyumu yanıma aldım. Sallanan sandalyeme oturdum. Şöyle sallanıyorum. Of, ne diyeyim canlarım. <coughs> Düşündüm de burada sallanırken, dün gece de epey düşündüm. Sanırım en doğrusu ee, ve bazen en büyük ders, yani e, başkasının kalbini anlamak değil canlarım. Kendi kalbimizin sınırlarını çizmek demek ki. Ee, hak etmeyene hak ettiğinden fazla değer vermek ve sevmek. Ee, seni anlamıyorlarsa, seni sevmiyorlarsa ne yaparsanız yapın. Yapılacak bir şey, bir şey yok canlarım. Yani kimi insanlara ne kadar sevgi gösterseniz de, anlatmaya çalışsanız da, yani e, bu onların dünyasında yankı bulmuyor canlarım. Evet, aynen böyle. Bu onların dünyasında yankı bulmuyor. Yok, çünkü içlerinde, özlerinde yok, yok, yok. Yani maalesef canlarım. Yani birilerine dediğim gibi sevgiyi, anlayışı, empatiyi öğretemiyorsunuz. Ne oldu oğlum? Yani öğretemiyorsunuz.
Düşündüm de yani ee, gerçekten canlarım, gerçekten sevgisizliğin kışında donmuş kalplere artık üzülmüyorum. Belki bazı şeyleri geç de olsa öğrendim. Belki de geç de olsa anladım canlarım. Neden dedim hep sen? Neden? <clears throat> Öyle ya, daha önce de anlatmıştım canlarım. Ee, hep sen suçlusun, hep sen suçlusun, sen suçlusun, sen suçlusun. Oh my God! Hayır, böyle bir şey yok. İnsanlar biraz acaba ne oldu da bu hale geldi? Hani derler ya, amiyane tabirle büyükler, atalar. Biçtiğini beğenmiyorsan bir ektiğine bakacaksın. Ya da <clears throat> biraz düşüneceksin, acaba ben ne yaptım? İşte bu ben ne yaptım kelimesini sürekli kendime haksızlık ederek yıllarca canlarım bu şekilde düşünüp karşı tarafa sürekli özveride bulunan bendim. Yani ee, bazı kişiler evlat olsun, anne olsun, kim olursa olsun canlarım. Yani kovuldum, ayağına gittim. İstenmedim, hiçbir zaman elimi üzerinden çekmedim. Bir kenara atıldım, yine de ailem dedim. <clears throat> Yani ne diyeyim canlarım, artık gerçekten bir şeyleri görmeye başladım, yeter. Yani düşünsenize, bir şey sormak için arıyorsunuz ve sizin karşınızda ben ne yapabilirim ya? Bana ne ya? Bunun için mi rahatsız ettin beni ya? Ya kapat şu telefonu, benim canımı sıkma ya. Bir de arkasından o S ile başlayan şeyi. Hani şu, diktir git. Öyle kala kaldığım çok oldu benim telefonun karşısında. Böyle bir babanız olduğunu düşünün.
Kalbim soğudu. İçimde çok şeyler öldü. Kendi yaptıklarını görmeden sürekli karşılarındaki suçlamalar. Sen üzdün, sen üzdün. Yani ne oldu ben üzdüm de? Ben üzmedim de. Biraz şöyle oturup keşke kendi yaptıklarınıza baksaydınız. Ne oldu? Bir telefonla her şeyi öğrendim. Hastalıkla yalan olmaz. Öğrendim. Ya canım arkadaşlarım. Öyle bir şey yokmuş. Anladınız siz. Olmasın, yine de olmasın. Hiç kimsenin sağlığına bir zarar gelmesin. <coughs> Yani ee, peki hep beni suçlarken, yahu ben bu kadını suçluyorum ama ee, hep sen haksızsın diyorum ama derken, annemi sürekli dövdüğün günleri, hor görüp kenara atıp en ağır küfürleri ettiğin günleri ne çabuk unuttun. Bunlar olunca üzülmüyor mu insanlar? Değil mi? Birileri bana kızarken, yani canlarım elli beş senede bir kere borcumu ödemiş babam, o da çok değil yani, diğerlerine sürekli bir, bir şeyler yapıyor. Birinin de kocası varken ayda üç yüz doksan beş lira bir şey ödetiyor dedesine. Vallahi deden söyledi, bilemem. Evet Almira, senden bahsediyorum. Dedoş, benden çok mu ayda üç yüz doksan beş lira demişsin, deden anlattı. Çok şükür. Maaşım yok ama kimseden bu şekilde hiçbir şey istemedim bugüne kadar. Gerçekler acıdır, hiç acıtmasın. İçimde olan feryat artık dinecek. Her şey bir yere kadar. Sen, A kişisi, bana kızdığın, bana mana bulduğun şeyi yapmışsın. E gidip dedenden para almışsın. yirmi binin üstünde hem de. E onlar söylemese ben nereden bileceğim? Aa, borç için para istenir mi? Hı? Bak anneannen yerine göre doktora gidemiyor. Hı? Sen niye öyle bir şey yaptın? Değil mi? Tabii. Siz hiç üzmüyorsunuz.
Anneannem burada günlerce üzüldü biliyor musun? Onlar söylemese ben nereden bileyim? Tartıştığınızda sazlarını getirmişsin herhalde. Anneannen kafaya takıyordu onu. E iyiyim diyor, niye almıyor sazlarını diyordu. Madem iyilerse alsın sazlarını. Benim moralim bozuluyor işte, benim de huyum bu, salonumu toplayamıyorum diyordu. Hep ben üzüyorum değil mi? Geçeceksiniz bu işleri. Keşke, keşke hepiniz biraz olsun bana benzeseydiniz. Benim kadar iyi niyetli, benim kadar kalbi güzel olsaydınız. Canlarım, bir insanın üzerine varıp da sizin haberiniz var mı? O evlat denilen kişi iki düğününe de beni çağırmadı ve hiçbir tanesi de o senin annen. Ne yaptı sana? Bu ne demek? Demedi biliyor musunuz? Elif'im, teşekkür ederim kalbimi gördüğün için. Şu anda sayfamda hepiniz engellisiniz. Kanalımda pardon. Geldiğiniz anda yasal işlem başlar, haberiniz olsun. Çok ciddiyim. Zaten bir takım şeylere başladım. Canım Elifçim, torununla mutluluklar demişsin ya. Maalesef yaşayamıyorum canım. Maalesef. Çünkü konuşmamıza annesi izin vermiyor. Ne kötülük var bunda bilemiyorum. <sighs> Neden? Yani bir şeyden mi korktunuz? Görüştürmeyin. Hiç sorun değil. Kimse boş değil yani. Değil mi? Herkesin elinde var bir şeyler. Hı? Oo. O çocuk büyüyünce zaten beni bulur, merak etme sen. Yani bunları da söylemek hakkım diye düşünüyorum. Bu kadar haksızlığa uğramış ve saygısızlığa uğramış bir babaanne olarak. Ya. Senin çocuğunun bana anlattığı şeyleri ben öğretmedim. Bende var kayıt. İyi ki pedagoglar var. Ya. İyi ki sosyal hizmetler var. Hiçbirinize bir şey yapmadım. Güzel kızım dedim sadece sana. Bir tane de mesaj çıkar hadi sana kötü yazdığım ya da kötü söylediğim bir söz. Bir kere ses kaydı almak suçtur, suç.
İyi olmuş ama aldığın. Çünkü çocuğun orada söyledikleri belli. Benim öğretmediğim de belli. İşte böyle canlarım. Herkes ektiğini biçer bir tanelerim. Ben hiçbir zaman kötülük düşünmedim bu bahsettiğim kişiye. Yine de torunumun annesidir. İyi olsun, sağlıklı olsun. Asla kötü bir şey dilemem. Ama keşke bunu yapmasaydın. Sana torunumun annesi olduğun için gurur duyuyorum kızım dediğim için mi bana bunu yaptın? Hiç önemli değil. Herkes yaşattığını yaşar be kızım. Yine de kötü bir şey dilemem senin için. Çünkü torunumun annesisin. Yine de hep iyi ol. Ah, canlarım. Her zaman canım dostlarım, kalbinizin güzelliği hayatınızın yolu olsun. Boş verin para kazanmayı filan be. Sizler varsınız ya yanımda. Şimdi bu iki güzel insanı da tanıdım ya. Sizler benim yanımdasınız. O güzel yorumlarınızı, o beni anlayan sözlerinizi okuyorum ya. Neyle ölçülür be canlarım bunun pahası? Ben hiçbir şeyle ölçemem. Şuraya bir oda dolusu pırlanta elmas yığsalar hiç değeri yok. Sizin sözleriniz kadar benim nazarımda. Sevgisizliğime sevgi, kimsesiz dünyama kimse. Canıma can oldunuz. Boş verin para kazanmayı filan. Siz varsınız ya. Daha ne isterim ki? Sanal diyorlar. Ne derlerse desinler. Güzel insanların yanında hep güzel insanlar vardır canlarım. Sanal filan olarak görmüyorum. Sizleri ben gerçekten canım olarak görüyorum. Bana Instagram'dan ulaşmak isteyenler için Angel Noel Alex.
Sizleri çok seviyorum canlarım. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Her zaman iyi olun. Sevdikleriniz hep yanınızda olsun. Benim yaşayamadığım duyguları, özlediğim duyguları karşımdakiler yaşayınca ben yaşamış kadar mutlu oluyorum, biliyor musunuz? Hiç önemli değil benim yaşayıp yaşayamamam. Sizler bana yaşatıyorsunuz zaten. Hep sevdikleriniz yanınızda olsun. Hak ettiğiniz değeri görün. Dilerim ki. Beni o kadar çok mutlu ettiniz ki Elif'im, akşamki arkadaş, canım. Hepiniz öyle. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Kusura bakmayın, ağlamak istemezdim. Ama dedim ya, duygu yüklüyüm. Hiçbir zaman hak etmediğiniz şeyleri yaşamayın. Hak ettiğiniz her şey hep güzellik olsun. Sevdikleriniz olsun. Sevgi olsun. Kendinize iyi bakın. Yarınki vlogda yeniden görüşmek üzere. Sizleri üzdüysem özür dilerim. Kusura bakmayın. Hepinizi candan öpüyorum. Sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize iyi bakın canlarım. Bay bay.